Yani biz şimdi gerçekten kendi evimizde miyiz? Yani kendi evimizi mi boyayacağız?
Kendi evimizde, kendi seçtiğimiz renklerle kendi odamızı boyayacağız ya.
Ay. Evet, şimdi güneşin rengi olduğu için ve enerjinin kaynağı olduğu için sarı. Her sabah enerjik uyanayım ve hayatı yeniden heyecanla karşılayayım diye.
O zaman huzur versin, dinlendirsin diye mavi. Bir de Ege'nin rengi olduğu için.
Ege'nin en sevdiği renk miymiş?
Ege denizi tatlım, İzmir'in denizi Ege.
Ha, Ege'nin. Hayır, onu bilelim de yani. Şimdi keyifli ve neşeli bir ortam olması için salona karamel ve turkuaz. Hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
Keşke şimdi Şebnem de olsaydı, değil mi?
Biz ona olma demedik ki. Durduk yere olay çıkardı. Ben de isterdim üç kişi olalım. Ama alınganlık yapıyor işte.
Yani ben bir şey demiyorum. Sadece ben bu sahneyi üç kişi hayal etmiştim.
Ben kaç kişi hayal ettim sence? Ben de iki kişi düşünmemiştim. Ya ben de çok üzgünüm. Hem de daha çok üzgünüm. Ama ne yapalım? Ya baksana bu kadar güzel bir olayı Şebnem niye bu hale getirdi? Benim aklım almıyor.
Yani sen de haklısın tabii.
Ne gerek vardı yani? Hani ne gerek vardı? Şimdi onun içine sindi ne bizim içimize. Hayret bir şey.
Sadece o şu anda ne yapıyordur diye aklıma takıldı, o kadar. Yani o da üzgündür herhalde, değil mi?
Ben de üzülüyorum. Biz de üzülüyoruz. Ama ya ben de onu demeye çalışıyorum işte. Ne gerek vardı yani? Şu hale gelmeye ne gerek vardı ya? Allah Allah. Efendim?
Müsait değilsen sonra arayayım.
Yok yok bir şey düşünüyordum da. Ne oldu Ege? Ne söyleyecektin?
Neredesin, evde misin?
Evdeyim.
Kainat?
Kendi evimdeyim.
Nasıl yani?
Bayağı Almila ile biz kendi evimizdeyiz.
Hoş geldin.
Yeni eve geçiyorsun. Yardımsız bir başına olmaz.
Sağ ol. Geç.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Yani Müfit abiyle Seniha Hanım gelmeyecek, onu biliyorum.
Can zaten gelemez.
Selim'in gelecek hali yok.
O zaman
Şebnem!
sen aç.
Canım hiç fark etmez ki.
Aa, yardım eli itilmez ama.
Sen nasıl buldun burayı? Yani, yani burayı nasıl bulmuş olabilirsin ki?
Önder sağ olsun. Bu aralar etle tırnak gibiyiz. En büyük kankam. Çok seviyorum. Böyle mi geçiyoruz? Kolay gelsin.
Eyvallah.
Kolay gelsin.